Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda sizlere Fethiye'de ücretsiz kamp yeri, onu göstereceğim. Nerede kalabilirsiniz? Kelebek Vadisi'ndeyiz. Ücretsiz kamp yerinde. Evet, şu anda videomuza başlayalım. Burası gördüğünüz üzere kamp alanı ücretsiz. Hiçbir şekilde ücret alınmıyor. Evet, Yusuf Eymen de e, etraftaki çöpleri topluyor. Çok kirletmişler. İnsanlar yedi içtikleri buralara atmışlar. Yusuf Eymen de Alihan birazdan toplamaya başlayacak değil mi Alihan? Topluyoruz.
Evet.
Arkadaşlar, burada bir aile yaşıyor. Ücretsiz. Almıyor ücret falan sizden kamp için. Sadece W C, duş ve şarj için sizden bir ücret talep ediyor. Burada insanlar çadırlarını kurmuşlar. Çadırlar kurulu. Bu da bizim araba. Biz arabada kaldık. Mangal falan yakılabilir. Doğa eşliğinde mükemmel bir yer. Kelebek Vadisi'nde aşağısı Kelebek Vadisi arkadaşlar.